Fetih Mahallesi'ndeki dubleks dairemizin üst kat girişinden başlıyoruz.
Aşağı ineyim mi?
Gördüğünüz gibi geniş bir alana sahip. Üstte de vestiyer konabilir. Üstte çatı eğimi girişte bulunmuyor. Terasımız. Emaar AVM'ye çok yakınız gördüğünüz gibi. Bura üst kat alanımız. Kapı girişi, yanındaki dolap vestiyer alanı. Üst alanımız, çatı eğimi burada yok. Üstte iki odamız ve bir banyomuz var ayrıca. Odalarımız oldukça kullanışlı. Yine yanında ikinci oda. Oldukça büyük. Boy yüksekliği bir hayli fazla. Üst katın banyosu. Geniş, büyük, kullanışlı bir banyo. Şimdi alt kata iniyoruz. Aradaki merdiven ahşap. İnişi oldukça rahat. İniş ve çıkışı. Evet. Şimdi merdivenden indiğimiz yerin solunda yine iki tane odamız var. Video süresi sınırlı olduğu için hızlı göstermeye çalışıyorum. Kullanışlı iki tane oda. Merdiven sahanlığımız. Onun yanında yine alttaki banyomuz. Kapı arkasında çamaşır makinesi alanı var. Koridorumuzun bu kısmı. Sağa döndüğümüzde kapıya doğru koridorun diğer kısmı. Girişte büyük bir vestiyerimiz var. Büyük dört kapılı. Şöyle göstereyim. Kapılar mobilya. Burası dairemizin salonu. Camlarımız panjurlu. Tavan spot aydınlatma. Elektrik düğmelerimiz şöyle göstereyim. Ayarlı siyah, oldukça şık. Salonun yan kısmında mutfak. Mutfakta buzdolabı alanı geniş, buzdolabı sığabilecek şekilde. Yanında fırın ünitesi. Devam ettiğimizde ankastre, davlumbaz ve ocağımız mevcut. Uç kısmında da masa koymaya müsait bir alan var. Kombisi de takılı hazır.
Kapı yine ahşap. Şuradan. Kapı ahşap, şık tasarımlı bir kapı. Ve asansörümüz mevcut. Dairemiz bu şekilde.